Merhabalar, Zeliş'in Gezgin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün hamur işi yapacağım. Çok güzel kat kat açılan bir kete tarifi. Bazı yerlerde katmer de diyorlar. İster mayalı ister mayasız yapabilirsiniz. 2 su bardağı sütüme 1 paket kuru maya, bir yarım yemek kaşığı da tuz ekledim. Onu iyice çırptım. Şimdi ben unumu da ekledim. Yaklaşık 6-7 su bardağı, 4-5 kişilik bir kete oluyor bu. 2 su bardağı da suyumu ekledim. Gayet de güzel bir hamur elde ettim. Çok böyle aşırı katı bir hamur olmasın. Elinize yapışan bir hamur. İster bekletin ister bekletmeden yapabilirsiniz. Mayalanmasını beklemeden yapabilirsiniz. Çok güzel ve lezzetli bir kete oluyor. Ben yaklaşık bir 5-10 dakika beklettim. Daha fazla bekletmedim çünkü zamanım yoktu. İşten geldiğim zaman yaptım. Siz sabah kahvaltılarında, pazar masalarında, hafta sonlarında, daha önceden yapıp 5 çaylarında ikram edebileceğiniz gerçekten çok güzel bir katmer ve kete tarifi oluyor. İster içi dolu, ister sade yapabilirsiniz. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Hafiften tezgahımın üstüne aldığım hamurumu böyle avucumla bezeler haline getirdim. Çok da küçük yapmayın. Tavalarım benim büyük olduğu için ben büyük yaptım. Siz küçük de yapabilirsiniz. Bu hamurdan isterseniz tepsiye dizip kat kat açıp fırına da verebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Daha sonra da onun tarifini vermeye çalışacağım. Evet, bezelerimi eşitlemeye çalışırken gayet güzel hamurum da yumuşacık, elime yapışan bir hamur oldu. Hem açılması kolay oluyor hem de daha böyle lezzetli bir tarif oluyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık oluyor.
Bezelerimi yaptıktan sonra ben birazcık yağ yaptım. Güzelce sıvı yağ ile margarin karıştırdım. Tereyağı biraz oğluma ağır geldiği için siz sadece tereyağından da yapabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor ama ben ikisinden karıştırdım. Sıvı yağ ve margarin kullandım. Siz sadece tereyağı da kullanabilirsiniz içine. Benim yaklaşık 6-7 su bardağı, unun kalitesinden kalitesine değişiyor. 12 tane ketem çıktı. Yani katmerim çıktı. Bazı yerde katmer, bazı yerde kete diyorlar. Biz katmer diyoruz. O yüzden siz hangisini söylemek isterseniz. Kurumasın diye de bezelerimin üzerine bir mutfak havlusu kapattım. Hepsini önceden yağlayıp isterseniz o şekilde de bekletirsiniz ya da benim gibi tek tek yağlayıp öyle de pişirebilirsiniz. Zamanınız varsa bekletebilirsiniz de birazcık. O zaman daha güzel böyle çıtır çıtır oluyor. Açtığım yufkamın arasını ben yağlıyorum. Elimle 3 boğum yapıp böyle güzelce üst üstüne kapatıyorum. Siz kare de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim ve gerçekten kat kat oluyor. Çok da lezzetli oluyor.
İkinci yufkamı da aynı şekilde yapıyorum. Yine 2 boğum, 3 boğum, o sizin büyüklüğüne kalmış tavanızın. Tavamı ısıttım. Böyle elinizi uzattığınız zaman yakacak bir şekilde olması lazım ki kurumaması için. Sakın ince demeyin. Çok güzel bir kete oluyor. Bu şekilde ince ince açıp üst üstüne de koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Yanında domates, peynir yetiyor zaten. Başka yemeğe gerek kalmadan çok güzel bir çay türü. Hafiften bir tarafı pişmeye başlayınca isterseniz fırça yardımıyla da yağlayabilirsiniz ve daha böyle kırmızı oluyor. Yağsız olsun derseniz de bu şekilde pişirebilirsiniz. Zaten içi yağlı, hiçbir şekilde de yağlı olmuyor. Tavamın altını çok açmamaya çalışıyorum kurumasın diye. Eğer çok açarsam böyle nar gibi kızarmıyor. Hemen yanıksı yanıksı oluyor. O şekilde olsun istemediğim için tavamın altını orta ateşte pişirmeyi tercih ettim. Sakın şekli bozuk diye aldırmayın. Gerçekten çok güzel bir oluyor. Kare olduğu için illaki kendini salıyor.
Bu şekilde yapıp biraz soğuduktan sonra yağlı kağıtların arasına bıçakla 4'e 5'e bölüp dilim dilim de yapıp buzdolabı poşetine koyup buzluğa korsanız ani gelen misafirlerinizde, kahvaltılarınızda hemen ısıtıp 1-2-3 dakika fırında bekletip gerçekten muhteşem bir tarif oluyor. Her zaman yapıp koyabileceğiniz, her zaman saklayabileceğiniz bir tarif. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Ben şimdi hepsini yaptım ve lezzetli bir şekilde çayımızla birlikte içeceğiz. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. İsterseniz çocukların beslenmesine koyabilirsiniz. İsterseniz buzlukta saklayabilirsiniz. Ben sade de yaptım, böyle sevmeyenler için çeşit olsun diye. Gerçekten muhteşem bir tarif. Okulda da çocuklar rahatlığıyla yiyebilir. Hiçbir şekilde de sertleşme olmuyor, kuruma olmuyor, yumuşacık kalıyor. Bakın araları o kadar güzel ki gerçekten yanında çayla birlikte muhteşem oluyor. İstediğiniz peynir türüyle çok güzel ve lezzetli bir katmer, yumuşacık, incecik, çıtır çıtır. Buraya kadar videomu izlediyseniz şimdiden herkese kolay gelsin. Deneyecek olan arkadaşlara da afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin herkese şimdiden.